Ya aslında buradaki sansürlerden bahsetmek lazım. Örneğin burada Sibel Gökhan'ın sesi olmamıza rağmen tüm her şeyi engelliyorlar. Her hafta en az on on beş tane engelleme kararı geliyor. Yani neyi sansürlüyor derseniz aslında Sibel ve Gökhan'ın yaşatmaya dair her şeyi engelliyorlar. Mesela belki şu an slogan sesleri bile duyulabiliyor ya da kapı sesleri duyulabiliyor. Özgür tutsaklar, devrimci tutsaklar hakları için, Sibel Gökhan'ın yaşaması için, hasta tutsakların serbest bırakılması için e, direniyorlar. E, koridorlarda hala kollarından sürükleyerek hücrelerine götürüyorlar. E, bunların hepsi sadece sesimizi kısamamaları için. Yalnız kendi dediğim gibi her hafta on on beş tane engelleme kararı geliyor. Hatta biz kendi engelleme dışarı yollamamıza rağmen onları da engelliyorlar. Hatta kendi engelleme kararlarından bile korkanlar, kendi engelleme kararını sansürleyenler var. Yani bunları bu noktada direnişle baş edebileceklerini düşünmüyoruz. Dediğim gibi mektuplarımız engellense de aslında e, bu ses bizim sesimiz. Gene duyuyorsunuz bizi. Gene duymaya devam edeceksiniz. E, gerekirse dumanla haberleşiriz. E, Sibel'le Gökhan yaşasın demeye devam ederiz. E, bu noktada esasında herkesi bunu demeye çağırıyoruz.